İyi madem öyle olsun. Huzurlarınızda 368. bölüm Remastered. Hoş geldiniz. 367. bölümde Griffith'in Kaska'yı kucaklamasıyla birlikte Elfhelm'in çöküşü başlamıştı ve tıpkı Albion'da gördüklerimize benzer kara ruhlar yerden yükselmeye başlamışlardı. Adada meydana gelen şiddetli sarsıntılar nedeniyle düştüğü yerden kalkmaya çalışan Guts'ın etrafını sarmaya başlayan bu kara ruhlar her zamanki tacizlerine başlayıp "Kurban, bize cevap ver" diyorlar. Ancak Guts aklı başka bir şeyle meşgul gibi görünüyor. Bu sırada Danan'ı ve Yzma'yı korumaya çalışan Isidro, Serpico'nun da etrafını kara ruhlar tarafından sarıldığını görüyoruz. Serpico ve Isidro bu ruhları görünce hemen Albion'dakilere benzer oldukları yorumunu yapıyorlar. Isidro Yzma'ya hava atar gibi "Sakın yanımdan ayrılma" dediği sırada ruhlar bir anda Isidro'ya saldırmaya başlıyor. İşte tam bu sırada uzun süredir yolunu gözlediğimiz birisi ortaya çıkıyor ve Isidro'ya saldıran ruhları parçalıyor. İskelet Şövalye. Tüm heybetiyle ve nedense zürafa boyunlu olarak çizilmiş atıyla karşımıza çıkan şövalye kısaca olanları hem bizlere hem de oradakilere açıklıyor. Kör edici bir ışık hüzmesinin adayı delip geçtiğini ve bunun etkisiyle açılan yırtıklardan bu varlıkların çıkmaya başladığını söylüyor. Hatta adanın bu ruhlar sayesinde ayakta kaldığını, ruhların adanın gerçek efendileri olduğunu da söyleyip sizin gücünüz bunlara yetmez, hemen kaçın diyor. Gazı kaçmış Isidro şövalyenin gelişiyle biraz kendine gelince böyle bir zamanda kaçmam mümkün değil diye düşünüp şövalyeye kalıp savaşacağım diyor. Duydukları şövalyenin hoşuna gitmiş olacak ki yaşanan bu yıkım önceden belirlenmiş olabilir fakat insanların dizginlenemez direnme iradesi de kaderin bir işi olabilir mi diye düşünüyor. Adanın diğer ucunda ise Kaptanı Derya Roderick bir felaketin yaklaştığı bilgisini almasının akabinde tahliye işlemlerini başlatmış olarak karşımıza çıkıyor. Arada Magnifico'nun salak davranışlarına da müdahale ettikten sonra tayfasıyla birlikte tüm adanın şiddetli bir şekilde sarsıldığını hissediyor. Sarsıntıyla oluşan panik havasını yatıştırmaya çalışırken tepelerden sahile doğru kara ruhların bir çığ gibi indiğini görüp ikinci bir şok yaşıyor. Bazı tayfa üyeleri gelen ruhların adada yaşayan periler olduğunu düşünüp Roderick'in sakın onlara dokunmayın uyarılarına rağmen gaflet ve dalalete düşüp ruhlara temas edince oracıkta lime lime oluyorlar. Roderick ve tüm tayfası gördüklerine inanamaz bir halde durdukları sırada etraflarının kara ruhlar tarafından sarıldığını geç de olsa fark ediyorlar ve adam gibi adam Roderick tüm bu çaresizlik içinde dahi Farnis'i düşünmeyi ihmal etmiyor. Böylece biz tekrar Guts'a dönüyoruz ve asıl çaresizlik neymiş onunla karşılaşıyoruz. Guts ayağa kalkabilmiş ancak Berserk serisinde buraya kadar görmediğimiz bir halde tüm bedeni titriyor ve yüzünde üzüntü ve inanılmaz bir çaresizlik ifadesiyle gökyüzüne bakıyor. Zat Griffith'i ve kucağındaki kaskayı almış hızla adadan uzaklaşıyor. Bu sahne karşısında Guts'ın tek yapabildiği kaskayı geri almak ister gibi elini çaresizce gökyüzüne uzatmak oluyor. Griffith'in duygusuz bakışları karşısında Guts üzüntüden yıkılırken Puck gökyüzünden adanın ve dev ruh ağacının karanlık tarafından yutuluşunu korku dolu bakışlarla izliyor. 368. bölüm ciğerimizi parçalayarak bu şekilde sona eriyor. Yeniden düzenlenmiş bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.